Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte buzdolabında, buzlukta taze fasulye nasıl muhafaza edilir, nasıl saklanır? Taze fasulye yapacağız bugün hep birlikte. Bunun için aldığımız taze fasulyelerimizin uç sap kısımlarını elimizle veya bıçak yardımıyla koparıp temizliyoruz. Bütün fasulyelerimizin sap kısımlarını bu şekilde ayırdıktan sonra fasulyelerimizin boyutuna göre 2 veya 3 eşit parçaya bölerek veya bıçak yardımı ile keserek hazırlıyoruz. Tamamen pratik, hemen buzluktan çıkarttığımız anda bizim için hazır bir yemek olmuş oluyor. Ben fasulyelerimin tamamını bu şekilde sap kısımlarından ayırdıktan sonra 2 ve 3 eşit parçalara bölüp bu şekilde fasulyelerimi hazırladım. Sizler de dilediğiniz boyda yapabilirsiniz. Şimdi bir süre suyun içerisinde bekletip daha sonra güzelce yıkadıktan sonra kavurma işlemine geçeceğim. Fasulyem orada suyun içerisinde beklerken ayrı bir tarafta 4-5 adet domatesimi doğradım. Şimdi tavamın içerisine fasulyelerimi alıp onun üzerine de domatesimi ilave edip rengi dönünceye kadar kavuracağım. Ben bu aşamada soğan, zeytinyağı hiçbir şey ilave etmiyorum. Ben daha sonra buzluktan çıkarttığım zaman kuru soğan, baharatlarını, zeytinyağısını o aşamada ilave ediyorum. Bu aşamada sadece yeşil fasulye ve domates kullandım. Ve domates sosunu da fasulyelerin üzerine ilave edip kapağını kapatıp birazcık ısınmasını bekliyorum. Tamamen su ilavesi yapmıyoruz. Zaten o domatesin suyuyla, fasulyenin kendi suyuyla güzelce kavrulacaktır. Ekstradan su ilave etmenize gerek yok. Ara ara karıştırarak kontrol edebilirsiniz. Ve fasulyem artık rengi dönmeye başladı. Dibinde bakın domatesin suyuyla güzelce kavruluyor. İçindeki suyunu fasulyelerimiz çekene kadar kavurma işlemine devam ediyorum.
Ve fasulyeler tamamen suyunu çekti. Şimdi buzdolabı poşetlerine koymak için kenara, soğuması için kenara alıyorum. Ve soğuyan fasulyelerimi artık buzdolabı poşetlerine yerleştirebilirim. Ben fasulyelerimin bir kısmını böyle domatesli şekilde, bir kısmını ise sade şekilde koydum. Farklı yemeklerde kullanabilmek açısından. Bu domatesli olanı genellikle zeytinyağlı olarak tercih ediyorum. Diğer fasulyeyi de yine türlü, farklı fasulye kavurmalarında kullanacağım ve fasulyelerimiz hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.